Merhaba arkadaşlar, Şenel'le Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok az malzeme ile çok güzel, çok lezzetli bir tarif ile geldim. Gördüğünüz gibi e, prenses lokumu diyoruz. Gerçi herkes biliyordur. Ama ben nasıl yapmışım? Gelin hep birlikte tarife geçelim. Lokumumuz için şöyle iki su bardağı sütü tenceremize alalım. Üzerine bir buçuk çay bardağı şöyle klasik çay bardağıyla irmik koyacağız. Şöyle yarım. Sütü de iki yüz milimlik klasik su bardağı kullandım arkadaşlar. Şekerini de yine klasik çay bardağıyla bir buçuk bardak kullanacağım. Şimdi güzelce çırparak karıştırıp ocağıma alacağım. Şekerini az sevenler şeker miktarını azaltabilir arkadaşlar. Çok tatlı sevenler yarım çay bardağı daha artırabilir. Şimdi ocağıma alıyorum, muhallebi kıvamında pişiriyorum. Evet, lokumumuzun muhallebisi pişti. Şöyle bu kıvamı alana kadar kaynattık. Hemen kaynar kaynamaz ocaktan almayın arkadaşlar. Biraz koyulaşana kadar bir iki dakika daha kaynatın. Şimdi şöyle yemek kaşığıyla yirmi beş otuz gram kadar tereyağınız varsa tereyağı kullanın, yoksa margarin ilave edin. Katı yağ kullanıyoruz. Şimdi bu yağ içerisinde eriyene kadar çırpıyorum. Evet, muhallebimizi tenceremizden aldık. Çabuk soğuması için şöyle bir e, kaba boşaltıyoruz. Oda sıcaklığına gelene kadar bekleyeceğiz. Elimizi yakmayacak bir sıcaklığa gelene kadar. E, şöyle bir püf noktası söylemek istiyorum. Eğer lezzetini artırmak istiyorsanız arkadaşlar içerisine bir paket krem şanti koyup çırpabilirsiniz. Ama böyle de çok lezzetli. Gerek yok derseniz masrafa, e, masraf etmek istemezseniz de böyle hazırlayabilirsiniz. Şimdi oda sıcaklığına gelene kadar bekleyelim. Evet, şimdi muhallebimiz soğudu. Şöyle elinizi hafifçe ıslatın. Çok fazla ıslatmanıza gerek yok. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben şöyle büyük büyük yapacağım. Birer porsiyonluk. Şöyle elinizle yuvarlayın. Şimdi bu yuvarladığınız hamurumuzu böyle Hindistan cevizine buluyoruz.
Evet, dilerseniz üzerlerine fındık batırabilirsiniz. Şöyle kapsül kağıtlara koyuyoruz. Dilerseniz küçük küçük de yapabilirsiniz. Benim kadar büyük yapmanıza hiç gerek yok. Evet, şimdi ben bu hamurum bitene kadar tüm hepsini bu şekilde yapacağım. Servis aşamasında tekrar görüşelim. Evet, tatlılarımız hazır. Şimdi üzerlerini demin de söylediğim gibi isterseniz fındık batırarak süsleyebilirsiniz. İsterseniz de şöyle küçük e, parmağımızla bastırıp şöyle küçük bir çukur açıp benim meşhur, hepinizin bildiği sahte fıstık tozumdan süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ediyorum. Evet, tarifimiz gördüğünüz gibi sunuma hazır. Çok güzel, çok az malzemeyle nefis bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir tanesini çatalla bölerek şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel, çok e, hafif bir lezzet arkadaşlar. Sütlü tatlı sevenleriniz varsa bu tarife bayılacak diyorum. E, bu, bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.